Max.
Belki bir gün biz gelir sana sürpriz yaparız.
Bak Bekir burada.
Tabii tabii. Ama gelmeden arayın ha.
Bak sehpanın üstünde Bekir.
Tamam.
Max.
Pekala.
Gel.
Sen işine
Ciğer vereceğim oğlum sana gel. Gel, pis, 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 pis.
Hoşça kal baba.
Hoşça kal, hoşça kal.
Ha? Ver, ciğer vereceğim oğlum bak. Bekir burada bak.
Hoşça kal.
Al ciğeri gel. Gel. Gel al. Al bakalım. Ya kandırdım kandırdım ciğer yok. Hadi oynayın bakalım.
Lanet olsun.
Gündüz gündüz akşama kadar uyuyorsunuz anasını satayım. Gece oldu mu dikiliyorsunuz kuyrukları havaya. Keserim hepinizi vallahi.
Lanet olsun. Olsun. Ha, lanet olsun. Lanet olsun. Hadi ama. Lanet olsun.
Motorda sorun mu var?
Evimden çok uzaklaşmışsın.
Bekir bu şey Max buraya gel.
Amaç buydu zaten. Sağlık servisi geleceğiz şimdi.
Bak Bekir oynayacak, utanıyor oynamaya. Gel.
Güzel. İyi şanslar o zaman.
Bir bakayım mı?
Hallederim, teşekkür ederim.
Bakabilirim istersen.
Sadece şehre kadar çekmem gerekecek.